Efendim, siyasetin gündemine H D P'nin kapatılmasından sonra, on üç şehitten sonra yeni bir başlık daha girdi. Erken seçimi, baskın seçimi konuşmuyoruz, artık ara seçimi konuşuyoruz. Ee, Sayın Yetkin, Murat Yetkin, siz de herhalde duyuyorsunuzdur. Bir takım hesaplamalar yapılıyor. H D P milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılmasıyla böyle bir iktidarın yine iktidarını sürdüreceği formüller arasında dile gelen bu ara seçim meselesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Buradan siyasi değerlendirmeye giriş yapalım.
Merhaba, öncelikle izleyicilerinize de size de saygılar sunarım.
Hoş geldiniz.
İyi günler dilerim.
Teşekkür
Ee, Valla bunlar sürekli olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi koridorlarında e, konuşulduğuna göre hani bir gerçekliği olması bekleniyor. Ama birbiri arkasına bu kadar çok senaryonun yığılması bana bir tek şeyi gösteriyor, bir arayışı. Yani hani bir gerçeklikten ziyade bir arayışı gösteriyor. Yani öyle e, kırılgan hesaplar yapılıyor ki e, ne kadarının e, gerçek olacağını kestirmek mümkün değil. Bakın çok çabuk unutuyoruz. Üç ay önce ne konuşuyorduk biz? Reform olacaktı değil mi? Reformlar olacaktı. Hukuk reformu, efendime söyleyeyim e, ekonomi reformu. E, üç ay geçti. E, o, onun daha dumanı üzerindeyken o vaatlerin işte yeni anayasa çıktı. Sonra yeni seçim yasası, siyasi partiler, şimdi ara seçim e, formülü. Ya bence e, bunlar hep Adalet Kalkınma Partisi'nin bir arayışını gösteriyor. Ben bunların e, şu anda gerçekçi hesaplar olduğu kanaatinde değilim.
ederim. Ee, peki iktidarın hani sonuç olarak erimesine karşı kendini refleks olarak, koruma refleksi olarak formülleri diye değerlendiriyoruz o zaman bunları.
Hayır, bunu mesela kim ortaya atıyor ona bakmak lazım. Sizce kim ortaya atıyor bunu?
Valla e, bizler konuştuğumuza göre iktidar kulislerinden çıkan haberler diye değerlendiriyorum ben.
İşte bunlar e, böyle durumlarda e, tamamen bir hani nabız yoklama ya da böyle şey anlamı öyle bir atılır ortaya, gündem değişsin. Yani şimdi ara seçim diye Türkiye'nin bir gündemi var mı? Yok. Erken seçim diye bir gündemi de yok. E nereden çıkıyor bu laflar? Başka şey konuşmuyoruz, bunu konuşuyoruz bakın. Şu anda sizinle de, sizin de bana sorunuz hani Türkiye'nin gerçek sorunları üzerinde değil, böyle bir spekül. Haklısınız yani, niye soruyorsunuz demiyorum. Ama bunları konuşuyoruz.
Hayır, şöyle de bir gerçeklik var ya.
Olmayan şeyleri konuşuyoruz yani.
Tabii ama korona varken bile mesela hani yaratılan büyük problemler varken bile biz bunları değil lebalep kongrelerle A K P'nin canhıraş kongrelerini gerçekleştirmesinin nedenlerini arıyoruz belki de bir yandan ondan dolayı. Peki şöyle sorayım o zaman, biraz daha öngörmek açısından. Siyasetin şu anki dengeleri içerisinde geleceğini nasıl görüyorsunuz? Çünkü bu sürdürülemez ekonomik, korona kaynaklı sorunlar sürdürülemez bir durum olunca hani sanki her an her şey olabilecekmiş Türkiye'sinde gibiyiz. Bu anlamda siyasi görünüm uzun, uzun vadede baktığınızda nasıl?
Uzun vadeli bakamıyoruz. Herhangi bir uzun vadeli bakışımız olamıyor.
Ancak kısa vadede var. Ben şu anda Cumhurbaşkanı ve Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın tek gündem maddesi olduğunu tahmin ediyorum. O da Mart sonunda yapılması talimatını verdiği Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel kurulu, yani Büyük Kongresi.
Hı hı.
Bütün şu anda atılan her adım ya da Adalet Kalkınma Partisi içinde başlayan her tartışma, kendini göstermek isteyen her e, siyasetçi çıkışı buraya endeksli. Çünkü Erdoğan partiyi yeniden yapılandırma sürecini tamamlamak istiyor. Bu süreç iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı seçilmesiyle başladı. Fakat daha sonra işte e, bu darbe girişimi, ondan sonraki durumlar bir sekteye uğradı o süreç. Şimdi o süreci e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içinde tamamlamak istiyor. Yani partinin yeniden yapılan ne, nedir özeti ne bunun? Özeti e, artık dava partisi yerine lider partisi e, e, ikame etmek istiyor. Onun yerine lider partisini koymak istiyor. Yani dava eşittir liderdir. Ee, böyle bir şey koymak istiyor. Tabii yeni anayasa yazımı bunun e, bunu tamamlayıcı bir şey olabilir. Yani hem partiyi hem devleti yeniden yapılandırma işini ikisini birden e, yapmak istiyor olabilir. Erdoğan e, en son iki stratejik projeyi bir anda e, yapmak istediğinde bir başarısızlığa uğradı. Bu yedi Haziran iki bin on beş seçimleriydi. İki olayı aynı anda çözmek istedi. Yani hem Kürt meselesini hem başkanlık sistemini e, olmadığı görüldü. Ondan sonra Kürt meselesini diyalog bir kenara bırakıldı. Tamamen başkanlık meselesiyle bir Kasım seçimlerinde yeniden meclis çoğunluğunu sağladı. Şimdi e, tabii ondan sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nin zaten desteği oldu, biliyoruz. Şimdi de yine iki projeyi bir arada e, yapmaya çalışıyor. Biri e, anayasayla devletin e, yeniden yapılandırılması, iki kongreyle de e, partinin yeniden yapılandırılması. Ancak son günlerde e, özellikle hükümet yanlısı e, yazarlarda, gazetecilerde, onların köşelerine ya da televizyonlardaki beyanlarına baktığımızda e, şöyle bir şey de görüyoruz. E, yani müjde kongre sonrasına kaldı. Hani ta Kasım'da bir an önce hukuk ve şey reformu efendim kongre sonrasına kalmış. Muhtemelen anayasa yazımı da kongre sonrasına kalacak diye bugünlerde çıkacaktır. Eminim ben bundan. Ee, ve e, şöyle de bir şey var. Şimdi kuliste çok dolaşan bir şey var. İşte belki de hem içeriden hem dışarıdan gelen bu parti devleti tek adam yönetimine karşı hani kendi otoritesini pek de sorgulamayacak, kendi otoritesini getirmeye çalışmayacak bir genel başkan arayışı acaba olur mu?
Daha bugün birkaç köşede bulabilirsiniz. Aman ha tuzağa düşme reis, işte sakın yeni bir genel başkan falan koy, böyle devam et diye. Tabii yazdırılıyor bu yazılar. Yani çok e, açık bir şekilde belli. Dolayısıyla tekrar ediyorum, yani şu anda ben Erdoğan'ın gündeminde ne ara seçim, ne erken seçim, ne başka bir şey, sadece ve sadece Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Kurulu'nun büyük kongresinin olduğunu tahmin ediyorum.
Bu, bu arada şey var mı? Sizin yazınızda da vardı. Bir Berat Albayrak tartışmasına giriştik ya bir anda. Berat Albayrak'a yeni bakanlık, yeni e, kabinede revizyonu ve yeni e, bakanlık koltuğu gibi bir yöne evrildi bu konu. E, onun başarısızlıklarını silip yeni bir hikaye yazmak şeklinde. E, Enerji Bakanı diyenler oldu. Bugün gördüm Dışişleri Bakanlığı koltuğunu önerenler olmuş. Bir şekilde yine bunlar da kulislerde konuşuluyor. Bu anlamda bir revizyon, bir kendini yenileme çabası da görüyor musunuz? Berat Albayrak'la ilgili siz de yazmıştınız çünkü önceki.
Hayır, görmüyorum. Yani bu kabine revizyonu meselesi e, <laughs> nedense çok e, hani eski Türkiye'de kalmış bir sorun bu. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi öncesinde önem taşıyan bir sorun. Şu anda kabine revizyonunun önemi yok. Yani bir, bir süre önce, Kasım'dan önce vardı ve kabine revizyonu deyince zaten bir kişinin adı konuşuluyordu. Berat Albayrak'ın gidip gitmemesi önemliydi. Yani kabine revizyonu dediğiniz Savunma Bakanı'nın, İçişleri Bakanı'nın, Adalet Bakanı'nın falan değişmesi söz konusu değilse, yani hani bir gazeteci olarak sizi ne kadar ilgilendiriyor Şehircilik Bakanı'nın değişmesi? Yani soruyorum size.
İsmini bile hatırlamıyoruz bile, isimlerini bile kabinede.
Yani soruyorum size, yani Şehircilik Bakanı lütfen alınmasın, şahsını kastetmiyoruz. Ya da Tarım Bakanı değişmiş, değişmemiş, Turizm Bakanı değişmiş. Kimin umurunda? Ya kimsenin umurunda değil.
İcra başka yani.
Kendi aile çevresi dışında <laughs> kimsenin umurunda olmaz. Dolayısıyla bu kabine revizyonu lafları bana biraz şey geliyor. Yani artık çok modası geçmiş bir laf gibi geliyor. Yani bir kriter bile değil. Yani hani tamam, gazeteci arkadaşlarımız yazıyorlar. Onlar da ne yapsınlar? Günü dolduruyorlar işte böyle hani olmadık tartışmalarla. Ama <laughs> asla ilişkin bir şey değil. Ben Berat Albayrak'ın şu anda Bakanlar Kurulu'na, tabii dışarıdan bakınca hala Bakanlar Kurulu diye bir şey önemseniyor. Bakanlar Kurulu'na girmesinin e, Türkiye'nin şu anda hani toparlamaya çalıştığı ekonomik durumu e, yine geri çevirebileceği kanaatindeyim. Yani e, dolayısıyla ha başka türlü görevler verilebilir. Yani buna bir engel yok. E, ne bileyim e, Cumhurbaşkanlığı sistemi içinde bir görev verilebilir. Yani bu tamamen Cumhurbaşkanı'nın elinde. E, Bakanlar Kurulu da Cumhurbaşkanı'nın elinde ama ben tekrar ekonomiyle ilgili bir alana e, Albayrak'ın getirilmesine doğrusu çok ihtimal vermiyorum.
Ne olabilir sizce? Ben Varlık fonunun başına bile gelebilir dedim.
Bilmiyorum.
Hani.
Erdoğan ne isterse o olur Semra Hanım. Allah aşkına yani burada hani spor toto oynamıyoruz. <laughs> Yani Erdoğan ne isterse o olacaktır. Yani bunu hani şey değil. Ve onu başka kimse de bilmez.
Peki.
Yani hani e, efendim yakın çevresine konuşmuş falan böyle bir durum yok. Yani Erdoğan şöyle olacak diyor, öyle oluyor yani.
Şimdi gündemde çeşitli başlıklar oluyor. Sizin de başta çok haklı bir şekilde eleştirdiğiniz üzere bu başlıkları tabii konuşuyoruz ve değerlendiriyoruz. Fakat ben de zaman zaman sabah yayınları yapıyorum biliyorsunuz. Ben de gündemi e, takip ediyorum. Zaman zaman şöyle bir tespitte bulunuyorum. Çok dağınık, iktidar çok dağınık, günübirlik adeta. Hani bir ondan bir şundan, şimdi gündem şundan değişmedi, hadi bunu deneyelim gibi. E, bu durumda acaba şöyle bir tespitte mi bulunmak lazım? Hani ekonomi ya da işte pandemi sorunları vesaire sorunlar o kadar büyük ve sürdürülemez ki günü kurtarmaya yönelmiş durumda tek adam yönetimi e, ve her şey sürprizden çıkar gibi çıkabilir karşımıza gibi mi görmek lazım önümüzdeki süreci?
Şöyle bir durum var. on dokuz yıllık iktidarı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk defa ben bu kadar üst üste konularda savunma pozisyonuna geçtiğini görüyorum. Yani bunu Özlem Zengin hadisesinde gördük. Bunu işte şimdi Berat Albayrak hadisesinde görüyoruz. Başka her konuda bu işte yüz yirmi sekiz milyon milyar özür dilerim konusunda görüyoruz. Pek çok konuda, hatta Gara operasyonunda dahi görüyoruz. Pek çok konuda artık savunma konusu, yani Cumhuriyet Halk Partisi ya da İYİ Parti ya da işte Deva Partisi, neyse muhalefet, bir muhalefet partisi bir iddia ortaya atıyor, bir şey söylüyor ve bakıyorsunuz bütün kanallardan, yani Cumhurbaşkanlığı, parti, meclis grubu gibi bütün kanallardan bir savunma pozisyonu alınıyor. Bu kadar ben yani e, Adalet Kalkınma Partisi'nin bu kadar yıllık iktidarını işte olabildiğince izlemeye çalışan bir gazeteciyim. E, bu kadar üst üste savunma pozisyonuna geçtiğini geçtiğine ilk defa tanık oluyorum. Yani e, bu e, bu bile kendisi bir işarettir yaşanan sıkıntıya. Yani eğer Berat Albayrak'ın savunulmasının ya da Özlem Zengin'in şu sözlerinin savunulmasının oy getireceğini düşünüyorlarsa beyhude bir çabadır. Yani o oy getirmez. Ama neye neye yarar? Tabanı konsolide etmeye yarar. Yani hep yani az önce söyledim ya, kusura bakmayın tekrar ediyorum. Yani asıl şu anda kafasındaki tek şey Adalet Kalkınma Partisi Kongresi'dir e, görüşündeyim. Yani burada önemli olan artık tabanı tutalım. Niye bu kadar hani Covid yasakları, kısıtlamaları filan, okulların açılması engel, lokantaların açılması engel, kahvehanelerin açılması, dükkanların açılması engel ama kongreler açılıyor.
Yani benim kayınpederim vefat etti. Eşimle beraber iki kişi toprağa verdik. Ama bakıyorsunuz binlerce kişinin katıldığı cenaze törenleri serbest. Yani AK Partililere serbest. Yani başkalarına değil. Şimdi böyle bir eşitsizlik artık ya cenazede dahi ortaya çıkıyorsa yani sorun var demektir. Yani tabanı tabanı bir arada tutma sorunu öncelik taşıyor. Yani bütün bütün bunlar o yani bütün bunları o çerçevede görelim.
Acaba Cumhur, Cumhur İttifakı,
Yoksa Erdoğan herhalde kimi bakan atayacağına, efendim kabine revizyonuna bakanlarına danışarak karar vermiyor. Yani bu çok açık artık.
tabii bu söylediklerinize İstanbul İl Başkanı olarak Milli Görüş'ten bir ismi tercih etmesini de ekleyerek hani tabanını konsolide etmek ve erimeyi durdurabilme formüllerini aradığını e, katkı yaparak değerlendirebiliriz değil mi?
Söyleyebiliriz. Söyleyebiliriz.
Evet. Peki siz bulmuşken o zaman şunu da söyleyeyim. Bir içeride bu şekilde sıkışmış bir iktidarla karşı karşıyayız. Ee, dışarıda da Mart ayı dediniz, hem Avrupa'dan hem A B D'den kötü haberler gelebilecek bir ay Mart ayı. Ee, hem yaptırım konusu her iki tarafta da söz konusu. Ee, dışarının içeriye etkisi de söz konusu olacak mı önümüzdeki süreçte A K P'yi iktidarı sıkıştırmak?
Olabilir, olabilir fakat bu yaptırımlar konusunda mesela iki üç ay önce gördüğümüz noktada değiliz.
Hı.
Yani ben ne Amerika'dan ne Avrupa Birliği'nden, ki artık ikisinin hareketleri koordineli. Avrupa Birliği'nin açıklamalarından sonra Türkiye'ye ilişkin stratejik önemdeki kararları birbiriyle konuşarak alma kararları var. Dolayısıyla ben Türkiye'yi şu anda çok sarsacak bir yaptırım beklemiyorum. Yani olabilir, bir şeyler mutlaka yapılır çünkü Biden da neticede bir söz verdi bu S dört yüzler konusunda ve bastırıp duruyorlar. İşte Mevlüt Çavuşoğlu'yla Tony Blinken, Amerikan Dışişleri Bakanı konuşmalarında yine bu S dört yüz meselesi gündeme gelmiş. Tabii Amerika'nın bizim parasını ödediğimiz ve yapımına ortak olduğumuz uçaklara el koyması var. Açık bir gasptır yani. Başka hiçbir şey, hiçbir anlamı yoktur. Sözleşmelere bilmem her şeye aykırıdır. Ee, şimdi bu ciddi bir sorun ortada duruyor. Bir de Halkbank davası var.
Hı hı.
Halkbank davasında neler çıkacak bilmiyoruz. Bu bu e, süreçte e, mesela Rıza Zarrab'ın tekrar mahkemeye çıkması ve tanık olarak pişmanlık yasasından yararlanmak istiyor biliyorsunuz, istedi. Yani yeniden ifade vermesi söz konusu. Bakalım neler söyleyecek bilmiyoruz.
Ki bir Mart'ta başladı bildiğim kadarıyla Halkbank davası yeniden gündemimize girecek.
Fakat evet, evet. Yani şunu söylemek istiyorum. Biden'ın birinci önceliği, birinci önceliği Çin ve Çin'in müttefiki olarak görülen artık Rusya'ya karşı mücadele. Şimdi Trump'ın da bu birinci önceliği buydu. Fakat Trump büyük bir şey içinde, kibir içinde Avrupalıları da yok saydı ve Avrupa'yı hani sildi defterden adeta. Hani NATO diye bir örgüt yok, bu zaten gereksiz bir şey dedi. Halbuki Biden'ın yemin töreninde dahi dış politikaya dair söylediği sadece bir cümle var. Yani bir cümle etti. Biden'ın bütün özelliği, bütün önemi artık iç politika. Yani Amerika'yı bir toparlamaya çalışıyor. Öyle bir dağıttı ki Trump. Dolayısıyla o tek cümlede müttefiklerimizle ilişkileri sağlamlaştırmak cümlesi bu. Tabii bunu, bunun Türkiye'yi ilgilendiren yanı Türkiye'nin NATO üyesi olması. Ben Biden'ın NATO ittifakını tehlikeye atacak derecede herhangi bir şey yapacağını tahmin etmiyorum. Yani e, şimdi o demokrasi, insan hakları falan diyorlar. Ya Biden'ın geçmişi de belli. Öyle çok demokrasi ve insan hakları aşığı bir adam olarak bilinmiyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin de demokrasi ve insan hakları geçmişi belli. Ne zaman bunlardan söz etseler muhataplarından stratejik bir çıkar, özellikle de askeri bir çıkar elde etmeye çalışırlar. Yani bunu görmek lazım. Sanki bunlar yokmuş gibi böyle bir lay lay lom hava var. Yani aa Biden geldi dertler bitecek falan. Ya yok böyle bir şey. Ya gerçekten yok böyle bir şey. Yani dünyada herhangi bir muhalefet partisinin, partilerinin, muhalefet hareketinin eğer başka dışarıda başka güçlere bel bağlayıp bir şey başaracağı umuluyorsa böyle bir şey olmamıştır. Olmaz. Yani büyük bir yanılsamadır bu. Yani çok büyük bir yanılsamadır.
Hı hı.
Dolayısıyla hani kendi e, Türkiye kendi e, derdini kendi çözecek yani. Başka e, türlü değil. E,
Tabii bu arada Türkiye'nin de e, belki başka bir yayının konusu olabilir geniş konuşmak açısından ama e, Türkiye'nin e, bölgedeki stratejik önemini azaltacak Yunanistan'daki askeri gelişmeler, işte Suriye'nin e, kuzeyindeki gelişmeler de dikkatle izlenmeli herhalde Türkiye açısından, doğru mu?
yok. Yok. O, o, ben ona da çok ihtimal vermiyorum. Eskisi gibi değildir. Ama e, bakın şimdi başka açıdan, yani resmi bir ters çevirin. Şöyle bir başka açıdan bakın. Karadeniz'de, Kafkaslar'da, Suriye'de ve Libya'da şu anda Biden'ın bir numaralı düşman ittifakı Çin-Rusya dedik. Rusya'nın karşısında olan tek NATO ülkesi hangisi? Türkiye. Öyle değil mi? Bütün bu alanlarda Rusya ile kafa kafaya geliyoruz. İşbirliği yapmamıza rağmen.
Evet.
Yani bir yandan işte aa Rusya'ya mı kayıyor filan laflarına karşı e, bir bakıyorsunuz iki tane Amerikan füze atar kruvazörüyle şey yapılıyor. Karadeniz'de ortak tatbikat yapılıyor. İşte Yunanistan'la bilmem ne deniyor. Yunanistan'a karşılıklı Mitsotakis de çok sütten çıkmış kaşık değil yani.
Tamam mı? Karşılıklı Erdoğan Mitsotakis kapışıyorlar. Aynı günlerde bir bakıyoruz. Bu, bu söylediklerim Milli Savunma Bakanlığı'nın internet sitesinde var yani.
Hı hı.
Uydurmuyorum. Çok özel bilgiler değil. İnternet sitesine giren herkes görebilir. <laughs> Yani e, şey e, Yunanistan, e, İspanya ve Türkiye gemileri Akdeniz'de ortak NATO devriyesine çıkıyor. Şimdi yani e, hani böyle küçük küçük cımbızla ayrıntılardan böyle beyhude sonuçlar <laughs> çıkarmamak lazım diye düşünüyorum.
Gerçekçi olalım diyorsunuz. O zaman son olarak her zaman, her zaman.
Gerçekçi olmakta her zaman fayda var.
Son olarak şimdi eskiden görmek, öngörmesi çok zor olmayan bir ülkede yaşıyorduk ama şimdi her şeyi öngörmesi zor olduğu için sözü isterseniz şurada bağlayalım. Hem dış gelişmeler hem iç gelişmeler Türkiye'de hakikaten zor bir sürecin yaşandığını teyitliyor bize aslında. Ama bir yandan da böyle bir ben ara seçimde söze girdim. Erken seçim, baskın seçim lafları da hiç bitmiyor. Sizin bir öngörünüz var mı seçime dair iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki?
Var. Benim e, eğer bir erken seçime gidilecekse bunun normal seçim zamanından birkaç ay önce yapılması tahminim var. Çünkü anayasanın yüz on altıncı maddesi, yeni kabul edilen anayasanın var. Burada diyor ki eğer meclis erken seçim kararı alırsa ve işte Cumhurbaşkanı'nın ikinci dönemi vesaire, orada çok net bir tanım konmuş ortaya. Ee, Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı hiç görev yapmamış sayılır diyor.
Hı hı.
Bunun anlamı ne? Bunun anlamı bir dönem daha aday olma hakkı kazanmaktır.
Yeniden seçim.
Seçimi beş ay önce yapmış, üç ay önce yapmış, ne fark edecek? Şu anda ekonomi bu kadar Cumhur İttifakı oy kaybederken ve iki bin yirmi üçe kadar Erdoğan'ın elinde ruhsat varken, ya siz olsanız vazgeçer misiniz Allah aşkına? Ya bunlar biraz şey, hani e, hani neyle uğraşalım, hadi şununla uğraşalım gibi konular yani.
Tek adam yönetiminde yaşadığımızı daha iyi hissetmemiz lazım, daha iyi anlamamız lazım galiba.
Evet ya, yani yani <clears throat> ben şöyle düşünüyorum ya, ben siyasetçi değilim ama siyaset gazetecisiyiz işte, yani kaç yıldır şurada.
Güncellemek açısından.
Yani kendi yerinize bir koyun. Yani siz olsanız yapar mısınız? Yani şu anda oy kaybediyorsunuz, ekonomi kötüye gidiyor, dış baskılar var, o var, bu var. Hadi seçime gideyim de kaybedeyim. Kim söyler bunu Allah aşkına?
Evet, mümkün değil.
Ya bir, bir mantığı yok yani, <laughs> yapılan işte bir mantık aramak lazım yani.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum Murat Yetkin.
Rica ederim. Biraz moralinizi bozdum gibi anlıyorum ama.
Yok, estağfurullah. Hayır, şöyle moral bozma değil de e, konuştuğumuz şeylerle aslında siz de sözün başında söylediniz. Ülkenin gerçek problemleri arasında ciddi bir uçurum var. Fakat yine de iktidarın gündemini anlamaya çalışıyoruz. Bir yandan da önümüzü görme ihtiyacı herhalde. Bunu sunma ihtiyacı.
Vallahi ben işte baktığımda iktidarın gündeminde şu anda Erdoğan'ın gündeminde e, Mart sonuna yetiştirmeye çalıştığı büyük kongrenin olduğunu görüyorum.
Evet. Onun dışında bir normalleşme var aslında gündemimize. Bizim konumuz değil ama sözü bağlarken söyleme ihtiyacı içerisindeyim. E, fecaat bir durumdayız korona açısından.
Ya normalleşme falan yok. Yani il kongreleri, ilçe kongreleri arttıkça o bölgelerde koronavirüs e, artıyor. Yani bu hani iki artı iki beş etmiyor, dört işte yani.
Yayılıyor. Evet, evet. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Rica ederim Semra Hanım.